Tüm farklı renkler burada.
We cut off a little bit of the painting.
Küçük bir rulo kesip alıyoruz.
Let's come right down this tree.
Hadi şu ağaçtan aşağı inelim.
Down this tree, excuse me,
Bu ağaçtan aşağıya doğru. Bırak sıyrılsın ve kaysın.
Just let it graze and slide.
Gördün mü? Sadece dokunuyorum bastırmadan.
Barely, barely touching though.
Sadece dokunuyorum.
Barely touching with the knife, just barely touching.
Bıçakla hafifçe dokunuyorum. Eğer benimle dağlar yaptıysanız, bunu nasıl yapacağınızı zaten biliyorsunuzdur.
If you've made mountains with me in some of the other paintings, then you know how to do this already. That's why mountains are so great for teaching you, teaching how to use the knife.
Bu yüzden dağlar size bıçağı nasıl kullanacağınızı öğretmek için harikadır.
I want to take a little touch of pure white.
Biraz saf beyaz dokunuş gerekecek.
Least little touch, and go right down this edge.
En azından biraz dokun ve bu kenardan aşağı doğru git.
I want that edge to jump out at you. And it does.
Biraz Prusya mavisi ve beyazı alıyoruz.
A little bit of the Prussian blue and white. We'll come right down the other side, just here and there, the indication of a little reflected light.
Diğer taraftan aşağı inecek. Sadece orada burada biraz yansıyan ışığın göstergesini koyuyoruz. Tam şuraya, evet, işte böyle.
Right in there. Right in there.